Evet, bugünün belki de en renkli konusuna geldik şimdi. Bu renkli konu yurt dışında kullanılan ismiyle juicing diyoruz buna. Juicing nedir? Bir şeyin suyu ama neyin suyu, nasıl yapılıyor, bunları konuşuyor olacağız. Sorularınız varsa 0212 331 66 24 25, 0212 331 66 51 52 numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Ya da e-mail ile draytu@tv360.com.tr'den e-maillerinizi gönderebilirsiniz. Konuğumuz sağlık koçu Cenk Kıral, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Cenk Bey bize sağ olsun nereden geliyor biliyor musunuz? Madrid'den geldi. Siz İspanya'da yaşıyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi programı uluslararası alana da açmış bulunuyoruz. Hakikaten ben kitabını okudum. Çok enteresan bir hayat hikayesi var. Aslında Amerika, Avustralya, Avrupa bir sürü yere gidip gelmişsiniz böyle. Çok da uçaklarda geçmiş galiba hayatınız.
Evet. Evet.
Şimdi konuyu konuşacağız ama bu juicing'i bir anlatın bize. Sonra da siz bu juicing'e nasıl geldiniz onu konuşalım.
Evet. Juicing dediğiniz gibi Türkçemizde ne yazık ki tam karşılığı olmayan bir kelime.
Daha girmedi, buluruz biz.
Evet, meyve suyu deseniz değil. Tam sebze suyu da değil. Öz su falan tercümeler oluyor ama dedik ki kitabı yazarken yayın eviyle oturup konuştuğumuzda dedik ki bunu juicing bırakalım çünkü bilenler böyle biliyor. Yani aslında sebzeleri ve meyveleri belli tariflerle adına juicer dediğimiz özel cihazlarda sıkarak elde ettiğimiz sulara diyoruz. Ama bunun enteresan noktası sebze ağırlıklı olması. Yani o elde...
Ya bildiğimiz portakal, bana bir sıkma portakal suyu ver dediğimiz hani gidip de değil.
Yani evet.
Bu sebze ağırlıklı bir su.
Portakal da tabii ki bir meyve olarak besleyici değeri olan bir meyve ama tek başına bir portakal suyu içtiğinizde düşünebiliyor musunuz? Bir bardakta şeker yüklemesi yapmaya gidenleriniz varsa biliyordur, portakal suyu içirirler. Bir bardakta kanınızdaki toplam şekerin neredeyse 5 misli var. Dolayısıyla portakal da kullanılabilir ama genel kuralımız %80 sebze olsun, %20 kadarı meyve olsun istiyoruz.
Evet. Peki biz sebzelerin suyunu içmeye pek alışık değiliz açıkçası. Siz bu sebze suyu içmeyi nereden akıl ettiniz?
Çok tesadüfen ben yani şu andaki halimin neredeyse 2 misli ebadında bir kilodaydım. Bayağı kiloluydum. Şu anda da çok ideal olduğumu söyleyemem ama o zamanlar işte uyku apnesi, insülin direnci, metabolik sendrom,
Bizim her gün konuştuğumuz konular bunlar.
karaciğer yağlanması ciddi bir sorunumdu. Neredeyse aşağı yukarı ben kendimi bildim bileli son 25-30 sene benim sorunumdu. Çok tesadüfen uçakta bir film seyrettim. Bir belgesel film.
Avustralyalı bir iş adamının 40 yaşında ciddi otoimmün bozukluklarıyla ve bayağı büyük bir kiloyla sorunu esnasında tesadüfen tanışıyor juicingle. Ben de o filmi seyrettikten sonra bir ışık yandı kafamda. Dedim ki ben de çok fazla sebze yiyemiyorum. Yeme tadım oluşmamış ama içebilirim. Hemen seyahatten döndükten sonra böyle bir alet aldım kendime ve de yapmaya başladım. İlk denemem bir 5 günlük bir juice orucu yaptım. Yani herhangi katı bir şey yemeden sadece günde 5-6 bardak juice içip çok çok acıkırsam, ki ilk başta biraz oluyor o his, taneciksiz çorba içiyordum.
Hiç başka bir şey yemediniz.
Yani içinde çünkü bu tabii sıvı.
Gene sıvı olan yani.
Çünkü burada önemli olan espri sindirim sistemini dinlendirmek. Sindirim sistemini dinlendirirken ortaya çıkan o büyük enerjiyi bu sebze ve meyvelerden gelen mineraller, enzimler ve besleyenlerle birleştirip hücresel bazda yenilenme ve iyileşme sağlamak. Ve tabii ki bu bütün oluşumun sırasında kilo vermek de işin kaçınılmaz bir yan çıktısı oluyor.
Evet, şimdi bu çok önemli bir nokta bence. Biz bu işi kilo vermek için yapmıyoruz aslında. Kilo vermek bizim yan gelirimiz oluyor burada.
Evet.
Çünkü burada biz bunu sağlık için yapıyoruz.
Evet.
Ama otomatikman zaten bizi sağlıklı duruma götürünce vücut, o sağlıklı durum zaten kilomuzu hepimizin biraz fazlası olduğu için o kilomuzu da bize verdirtiyor.
Evet.
Peki şimdi burada benim bütün şöyle şeyi söyleyeyim, bir de Cenk Bey'in hikayesi biraz ben açayım size isterseniz. Kendisi böyle büyük şirketlerde yönetici olarak çalışıyor. Sürekli seyahatlere gidiyor. Tabii büyük şirketlerin biliyorsunuz şöyle insanın işte baskıları var. Bir yere girince kendinizi göstermek durumundasınız. Dolayısıyla da hadi çalışayım, çalışayım, çalışayım. Evinizde iş, hayatınızda iş oluyor. Ve öyle olunca da beslenme aslında bir yerde içeriği doldurmak oluyor.
Evet.
Bir de eksik kalan hayattaki o boşlukları, keyifleri galiba yiyerek de doldurmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Ve kilolar arttıkça artıyor, arttıkça artıyor. Bahsettiği uçakta seyrettiği film, ben biraz böyle sağlık belgesellerine meraklı olduğum için onu da seyrettim. Gerçekten Avustralyalı bir iş adamı Amerika'da, Amerika'nın iç bölgeleri aynı bizim Anadolu gibidir. Oraları dolaşıp insanlara habire sebze suyu içirmeye çalışıyor. Hatta bir tanesi adamı da yanında götürüp onu da inanılmaz derecede zayıflatıyor ve sağlıklı hale getiriyor.
Evet, bir kamyon şoförünü 100 kilo verdiriyor.
Evet. 100 kilo verdiriyor bunu içerek. Evet. Yani hakikaten belgeseller de insanları çok etkileyici ve orada hayatınız değişiyor. Sonra bir eğitim de alıyorsunuz ama değil mi?
Evet, bu bende bir tutku haline geldi. O zaman çalıştığım şirketteki arkadaşlar çok şaşırdı, nasıl oldu bu değişiklik diye. İlk gittiğim check-up'ta o zamanlarki doktor sürekli bana işte bir takım diyetler veriyordu. Ben bir kere diyetlerden Artık bunalmış durumdaydım. Diyet olayının işlemediğini anladım. Çünkü diyet voleybol topunu suyun altında tutmak gibi bir şey. Eliniz orada fırlıyor.
Bırakınca fırlıyor. <laughs>
Sonuçta anladım ki bu iş aslında bir diyet meselesi değil, bir kafadaki bir dönüşüm meselesi. Bunu gördükten sonra sürekli bir okuma başladı. Merak ettim bu filmin arkasındaki konular nedir, hikaye nedir diye.
Hikaye ne? Evet.
Derken bir film diğerine, bir kitap diğerine derken yani neredeyse bir doktorun uzmanlık sınavına yakın bir okuma araştırma dönemi geçti. O esnada anladım ki bir daha geniş bir perspektiften bilgi edinmek daha iyi olacak. Uzaktan bir programdı bu. Amerika'daki bir kurumun sağlık koçu oldum. Yani anlattığım konuları biraz daha derinlemesine anlamak adına oldu bu. Ama gördüm ki juicing sağlıklı hayata geçmekte çok güzel bir katalizör ön adım olabiliyor. Ve kitabın da ortaya çıkış felsefesi.
Şimdi hemen ben kitabı da göstereyim buradan.
Evet.
Juicing ile Gelen Sağlık, Cenk Kıral'ın kitabı Türkçemizde de var. Arzu ederseniz, bu işin detayını öğreneyim derseniz çok rahatlıkla edinip okuyabilirsiniz. Okuması çok kolay, gerçekten çok güzel yazılmış. Elinize sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben kitaba 1-2 gün önce ulaştım ve çok hızlı okudum, bitirdim. Gayet de güzel, çok da yerinde bilgiler var içinde. Evet, Juicing ile Gelen Sağlık, doğanın hücrelerimize tarifle, doğadan hücrelerimizi tarifleriyle şifa. Evet.
Sonuçta şöyle oldu, onu noktalandırayım. Benim karaciğer yağlanmam bitti. İnsülin direncim gitti.
İlaç kullanmaksızın değil mi?
Kesinlikle ilaç kullanmaksızın. Bununla beraber yaklaşık bir 14 kilo kadar verdim. Ve de kendimi güne başlarken daha enerjik hissetmeye başladım. Hanımlar için enteresan bir nokta. Cildim parlamaya başlamıştı. Ve o esnada beraber çalıştığım arkadaşlarım, bayan arkadaşlar ne kullanıyorsun, hangi kremi kullanıyorsun gibi şeylerle geldiler ama aslında işin güzelliği bu. Herhangi bir dışarıdan katkı olmadan işte burada gördüğünüz doğanın bize getirdikleriyle içeriden dışarı aslında bir tedavi gibi oluyor. Dolayısıyla hanımlara da böyle bir güzelliği var. Bunun yanı sıra sizin de uzmanlık alanınıza giren birçok konuda, bu arada sosyal medyada bir arkadaşımın tavsiyesiyle bir grup kurduk. Green Juice Lovers diye. Ve yaklaşık 5000 kişi oldu bu ortamda. Hepsi çok teşekkür ederim. Çok güzel katkılar oldu ve orada romatizmadan, polikistik over sendromundan, hatta babasının kanser tedavisinin de bile juicing kullanarak çok inanılmaz sonuçlar elde ettiğini vurguladılar. Ben tabii burada altını çiziyorum. Juice bir ilaç değil, tıbbi bir tedavi değil, kesinlikle öyle değil.
Bir tedavi değil. Evet.
Ama <coughs> insanın kendi kendini iyileştirmesinde çok güzel bir aracılık yapıyor.
Şimdi yani şöyle söyleyeyim, ben bu sene hekimlikteki 29. senem bitiyor.
Ne güzel.
Bir de şöyle düşünün, babam da bir hekimdi ve benim çocukluğum da hastaneyle ev arasında geçti. Yani yıllardır bu tıbbın içine. Sonuçta vardığım nokta şu.
Biz vücudumuza engel olmazsak o zaten iyiye gidiyor. Ama biz işte o yediklerimizle, yapmadıklarımızla, kötü yaptıklarımızla habire onu baltalıyoruz.
Evet.
İşte bu tip doğaya döndüğümüz zaman bu tip şeylerle, hani o diyorsunuz ya cildim parlaklığı, sabahleyin iyi uyanıyorum, şekerim gitti, insülin direncim yok oldu, yağlanma. Zaten vücut onları tedavi ediyor sürekli. Biz habire aman etmesin diye boğazını sıkıyoruz onun galiba. Bunlar da ona yol açıyor.
Evet.
Peki şimdi bu işin bir temelini konuşalım.
Evet.
Yani bu birazdan bunlardan da deneyeceğiz. Burada yapılmış hazırları var. Sorular da var. Hemen isterseniz alalım soruları. Evet.
İyi günler diliyorum.
Cildiniz parlayacak. Evet, ben vereyim cevabı.
<laughs> Teşekkür ederim. Babamın kolesterolü yüksek. Acaba bu içeceklerden içebilir mi? Bir de bir şeyi merak ettim siz konuşurken. Sadece sıvı mı tüketiyorsunuz? Hiç pişmiş yemiyor musunuz?
Ha, çok güzel bir soru.
Süper soru.
Çok. Sondan başlayarak cevaplayalım. Hayat sadece juicing değil. Kesinlikle öyle değil. Juice'u hayatımızda sağlıklı olma anlamında bir takviye gibi görebilirsiniz. Ben ve bu işi yapan kişiler dönem dönem belli aralıklarla kür yapıyoruz. Mesela ben aşağı yukarı birkaç ayda bir, bir haftalık juice orucu yapıyorum. Bazı kişiler için oruç, yani katı bir şey yemeden geçilen dönem pek tahammül edilebilir olamıyor. O zaman tek öğün yaklaşımını öneriyoruz. Mesela diyoruz ki sadece öğlenleri mümkün olduğu kadar organik sebze ve meyvelerden oluşan, yani doğamızda kalarak yaptığımız bir öğün yemeğin dışında 3-4 bardak juice içerek de olabilir. Ya da hiç bunlara girmeyip sadece akşam yemeğini bir green yeşil juice'la ikame edip akşam bir şey yemeyerek, aslında biliyorsunuz akşam yenen ağır yemekler aslında hem kolesterol anlamında hem de genel sağlık anlamında ciddi etkisi oluyor negatif anlamda. Böyle de uygulanabilir. Dolayısıyla juice tamamen sizin kendi hayat ritminize, sizin kendi biyo kimliğinizle orantılı olarak uygulayacağınız bir şekildir. Herhangi bir tek bir standart doğru yoktur burada.
Yani isterseniz tek öğün, isterseniz bir hafta ama bir süre bu vücuda bir mola vermek. Yani bir dinlen, dur bakalım ben seni yüklemiyorum, sen bir kendi başına çalış demek lazım.
Evet. Makineyi bakıma almak gibi bir şey.
Bakımı almak gibi, evet.
Evet.
Peki bir soru daha var, onu da alalım.
Hoş geldiniz. Benim şimdi oğlum işe gidiyor.
Evet.
Sabah kahvaltı yapamıyor. Öğlene kadar aç kalıyor. Bu içecekleri kullansa sabah kahvaltı ihtiyacını giderebilir mi? Önerir misiniz?
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yani atlanan öğünler yerine bunlar geçer mi?
Yani aslında biz hep şunu söylüyoruz. Juicing'de konu aç kalmak değil. Yemeklerinizi yemiyorsunuz, içiyorsunuz. Mesela şöyle soranlar oluyor. Ben öğle yemeğimin yanında alıyorum diye. <laughs> Aslında o zaman iki tane yemek yemiş gibi oluyorsunuz. Çünkü şurada gördüğünüz bütün bu güzel sebze ve meyvelerin aslında siz suyunu içiyorsunuz. Yani yemiyorsunuz ısırarak, içiyorsunuz. Gene bütün bu besleyenler, mineraller Sindirim işlevini pas geçerek ekspres yoldan kanınıza karışıyor. Yaklaşık 15-20 dakika midenizde durduktan sonra direkt kana karışıyor. Tabiri caizse ekspres yoldan detoks yapıyorsunuz. Böyle bakın olaya. Ha, yemek faydalı değil mi? Tabii ki faydalı ve hayatımızda tabii ki bu da olacak. Biz yemeyin sadece için önerisinde değilim. Kesinlikle kitapta da onu belirttim. Ama belirli aralıklarla, hatta yavaş yavaş Ramazan'a yaklaştığımız dönemde de hatırlatalım. Bütün bilinen büyük dinlerde bir oruç kavramı vardır. Başta Müslümanlıkta olmak üzere. Bunun aslında temelde dayandığı da bir sağlık sebebi var. Biraz da onu anlatmaya çalıştım. Makineyi dinlendirmek tabiri caizse. Bu dinlenme esnasında sindirim, bağışıklık sistemimizin yaklaşık %80'ini barındıran bir ortam. Burada bu dinlenmeyi yaparken açığa çıkan enerjiyi bu müthiş besleyenlerle, minerallerle, vitaminlerle buluşturduğunuz zaman vücudunuz size müthiş oranda şükrediyor ve bedelini misli misli geri ödüyor.
Peki şimdi şu yapıya geçmeden, yani işin nasıl yapıldığına, pratiğine geçmeden son bir sorum var.
Evet.
Bu sıvıların içinde lif var mı? Yani biz çünkü sebzelerden bir de lif alıyoruz ya, çok önemli diyoruz ya hep, çünkü bütün gelen beslenme uzmanı bunu söylüyor.
Evet. Tabii.
Lifi burada kaybediyor muyuz? Yani öyle olursa belirli dönemler yapma, hani bunu uzun süreli yapmama, sizin dediğiniz gibi belirli aralıklarla yapmak daha mı doğru?
Evet. Şimdi juicing'in temel felsefesinde saf ve sadece suyunu alıyoruz.
Suyu var, evet.
Yani normal, evet, tane yok ama dediğim gibi herkesin juicing uygulamasında kendi biyokimliğine orantılı bir uygulaması olacağı için bazıları tanecikli olarak seviyor.
Tane işi yok yani.
Onun da adına smoothie deniliyor. Belki bazı gittiğiniz yerlerde duymuşsunuzdur.
Smoothie.
Gene Türkçe'ye tam çevrilemiyor. Böyle cihazlarda değil de blender dediğimiz güçlü pervaneli olanlarda yapıyorlar. O zaman onlar lifli geliyor. Ben şunu söylüyorum. Zaman zaman sadece suyuyla, yani juice'la yapılan diyelim birkaç günlük orucun dışında, örneğin her günkü yaşantınızda lifleriyle beraber smoothie ile sabaha başlamak mesela sizin oğlunuz için mükemmel bir kahvaltı olabilir.
Evet.
Çünkü lifleri de var ve tok tutma anlamında <coughs> daha da iyi. Ramazan'da örneğin oruçlara girmeden önce smoothie önerilir. Neden? Çünkü smoothie'de lif de olduğu için gün boyu o durma halinde daha fazla doyuruculuk vereceği kesindir. Ama juicing de farklı bir anlamda katkıda bulunan bir yerdedir.
Peki şimdi <clears throat> özür dilerim, bu sıvıyı, bu juice'u hazırlamanın siz kitapta da anlatıyorsunuz, katmanları var.
Evet.
Yani farklı katmanlar var bunun içinde.
Evet.
Onları bize açıklar mısınız?
Şimdi buradaki temel espri bu tabii herkese heyecanlandırıp bir anda buzdolabında ne varsa cihaza koymak değil.
Makineye at, çek, iç.
Değil.
Bazı temel, evet, diyoruz ki önce su verenlerle başlayalım.
Bir tekniği var yani bunun.
Yani içindeki su oranı yüksek olanlar, mesela salatalık, mesela kereviz sapı. Kereviz çoğumuzun bizim mutfağımızda kendi ana bitkisi var ama kerevizin sapını ihmal etmeyelim.
Ben alayım onları isterseniz.
Tamam.
Şöyle ekranda da gösterelim.
Evet.
Salatalık, kereviz sapı, bunlar su verenler. Bunları bir alt tabaka olarak kullanıyoruz öncelikle.
Katman. Evet. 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 Mesela bir içimlik bir juice düşünüyorsak belki bunlardan 2 tane, onlardan da 3 tane su katmanı için yeterli. Ki tabii ki salatalık ve kerevizin kendi bitki değerleri de var. Öte yandan maydanoz, bizim mutfağımızda çok kullanılan maydanozun içindeki klorofilden dolayı çok müthiş bir detoks etkisi var. Buna detoksgiller diyoruz. Bu güzel bir katman. Özellikle yeşil green juice yapımında kullanılması lazım. Bunun yanı sıra tabii.
Bir şey söyleyeceğim. Maydanozu ne kadar kullanmak lazım? Çünkü maydanoz, ben birkaç kere böyle canlı yayında çektim bunları. Evde bilmiyorum, bu işleri yapmadığım için. Canlı yayında birkaç kere çektim. Maydanoz yok oldu gitti. Ne suyu çıktı ne bir şey çıktı. Yani biraz bol miktar mı koymak lazım?
Evet, evet. Yani yaklaşık bir yarım demet gidiyor. Zaten işte olay şu, düşünsenize şu kadarını neredeyse bir juice'ta alıyorsunuz. Yemeğe kalksanız,
Şöyle bir tabak, böyle bir tabağa mı? Yani bir juice'a bu kadar tabak mı giriyor aşağı yukarı?
yani şöyle söyleyeyim, bundan çıkacak olan juice şu bardak, evet, şunlardan 2 tanesini çıkarır.
Şöyle.
Düşünsenize bu kadarını yemek de bir zahmet ve bir enerji tüketiyor, öyle düşünün. Ama içebiliyorsunuz.
Evet.
Yani normalde yiyerek tüketemeyeceğiniz kadar miktarı içerek alabiliyorsunuz. Üstelik sindirimsel zahmetinden arınmış bir şekilde alıyorsunuz. İşin en önemli esprisi orada. Devam edelim katmanlara. Derin yeşiller. Yani bu kitaplarda geçen turpgiller diye geçen işte cruciferous bitkiler ki bunlar özellikle detoks nitelikleri ve antikanserojenik nitelikleri çok güçlüler. Mesela ıspanak, mesela brokoli, kara lahana. Özellikle bu alemlerde çok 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 saygı duyulan bir bitki.
Bu toprağın bütün şeyini alan, gücünü alan bitkiler bunlar.
Evet, evet, evet. Bunlar işin esas ana noktası. Bunun dışında mesela zencefil. Zencefil müthiş bir antihistaminik bir bitki.
Çok özür dilerim. Burada sözünüzü çok kısa keseceğim. Şimdi malzemelerimiz var. Onları kısaca bir okuyalım.
Evet.
Bakın. Salatalık, kereviz sapı. Bunlar altyapı. Maydanoz, zencefil. Bunlar da herhalde bu detoksçu maddeler.
Evet. Evet.
Limon, yeşil elma tatlandırıcılar var. Brokoli, kara lahana, ıspanak da bizim derin derin yeşiller dediğimiz.
Evet, derin yeşiller. Derin yeşiller. Limon tabii işin alkali niteliğindeki katkısı oluyor ki limonun kendi besin değeri yanında.
Zencefili söylüyordunuz. Zencefil çok enteresan bir bitki. Yani çok etkili.
Evet.
Son yıllarda beslenme uzmanlarının böyle çok sarıldıkları bir şey. Fakat hakikaten çok etkili olduğu için de miktarını da doğru ayarlamak gerekiyor.
Doğru.
Fazlası çarpıntı yapıyor, sıkıntı yapıyor, bir sürü işler de yapabiliyor. Yani onun için ne kadar öneriyorsunuz bir zencefil?
Bu mesela bir juice için, iki kişiye yetecek bir iki bardak için gayet yeterlidir.
Gayet yeterli bir şey diyorsunuz. Şu kadar.
Ben mesela yani hiç hayır demem, hepsini koyun. Başka benim çok hayran olduğum, burada ismi geçmeyen bir bitki, buğday çimi. Bilmiyorum içinizde duyanlarınız var mı? Buğday çimi aslında özellikle
O üstünde yürüyen değil mi?
evet, kanser tedavilerinde kullanılan bir yaklaşımdır. Yani buğday çimini iki elim kanda olsa nerede görürsem göreyim mutlaka durar içerim. Çünkü doğadaki 102 mineralden 93'ünü barındıran bir mucize bitki.
Ben hep şey diyorum, bu bitkilerin zaten bu tohum ve ilk çıkanları zaten hayatın mucizesini içinde taşıyor.
Evet, evet,
Yani hayat için gerekli ne varsa çekirdek hepsi onun içinde var diye düşünüyorum.
evet. Bir şeyi daha belirtmeme müsaade edin.
Tabii.
Juicing'in en önemli faydası nedir biliyor musunuz? Juicing bizim özellikle son 15-20 sene içerisinde inanılmaz bir çılgınlıkla ve çok da fazla kimyasal katkılarla gayri normal bir şekilde ağzımızdaki zevk duyularının bambaşka boyutlara çekildiği bir dünyada bizi tekrardan fabrika ayarlarımıza geri getiriyor. Juicing'in en önemli katkısı bu. Lütfen bir gün yediklerinizi eğer bir yere not ederseniz içinde çok fazla şeker katkısı özellikle fazla olan işlenmiş gıdaların duyularımıza, tat duyularımıza yaptığı çok büyük bir şaşırtmaca var. Bu şaşırtmaca sanki doğanın doğal besinlerini lezzetsiz şeylermiş gibi algılamamıza yol açıyor. Bir hafta juicing yaptığınız zaman tekrardan aslında doğal halimizin o fabrika ayarlarımıza geri dönmemizi sağlıyor.
Şimdi ben Cenk Bey getirmiş. Burada bizim juicer dediğimiz bu maddeyi yapan şeyler de var ama biraz, evet, şöyle bir açabilirsem şeyini hemen sallayıp yapacağım.
Biraz sallayalım onu.
Belki siz daha beceriklisinizdir bu konuda benden.
Evet.
Bir tanesini açalım ve deneyelim diyorum. Çünkü işin lezzeti de önemli. Galiba şu gördüğünüz yeşil elmalar da burada rol alıyor temel olarak, değil mi?
Evet. Evet.
Lezzetini de tatlandırıcı ama tatlandırıcıyı da hiçbir şekerle değil de şu gördüğünüz yeşil elmalarla sağlayabiliyoruz.
Tatlandırıcı. Evet.
Şimdi ben şunu şöyle güzelce sallayayım. Ve kusura bakmayın, sahnede biz varız, biz içeceğiz. Onun için size ama programın sonunda hemen bunları buradaki izleyicilerimize sunacağız.
Evet.
Şöyle güzel bir bardak.
Aslında biz Türk toplumu olarak sebze tadına alışkın bir toplumuz. Yani turşu suyu içeriz, değil mi? Ekşi tada aslında alışkın bir toplumuz. Dolayısıyla juicing yapma anlamında çok fazla yadırgama olmaması lazım. Sadece bilmediğimiz bir pratik.
Peki ben tadına bakıyorum.
Afiyet olsun.
Gayet lezzetli, gayet içebilir. Hafif limonu, birazcık elmasını böyle hissettiğim.
Evet.
Çok da çok da güzel. Bir yudum daha alacağım müsaade ederseniz.
Tabii lütfen. İçerken zaten yani juicing felsefesine uygun baktığımız zaman tatlı tadı çok fazla hissetmemeniz lazım. Yani bu işin tabiri caizse raconunda biraz ekşi ve sebze tadından hoşlanmak <clears throat> lazım.
Evet.
Çünkü sürekli her sabah portakal suyu içerek oluşan ağız tadı için tabii ki biraz ekşi bir tat.
Ekşi ama ben bunlar bizi hep diyorum ya doğaya döndürüyor. Cenk Kıral çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim şimdi gördüğünüz gibi bugün bir sürü konu konuştuk ve sonunu nereye bağladık? Bırakın vücudumuz kendini bir dinlendirirseniz o zaten doğru yere gelecek. Fabrika ayarları dedi Cenk Bey. Hakikaten fabrika ayarlarına gelsek bize yeter. Daha fazlasını istemiyoruz. Orada tutmak bizim için yeterli diyoruz. Bol sebze suyu içerek ya da her şeyden kararınca yiyerek, güzel biraz hareketli hayat sürerek doğru yaşamak, iyi yaşamak, sağlıklı yaşamak mümkün. Böyle yaşayın. Yarın sabah yine 360 ekranlarında sağlıklı bir şekilde buluşalım diyoruz. Hoşça kalın.